Şöyle bir çizimimiz var. Önce FreeCAD'i açalım. Yeni bir çalışma başlatalım. Şu ön istikamet, yani L şeklinde parçanın görüneceği tam o açıdan baktığımızda bu, bu yön, bu çizim şekli benim başlangıç için daha münasip gördüğüm, daha kolay çizimime devam ettireceğimi düşündüğüm bir bakış açısı. O yüzden bu taraftan çizeceğim. Yani şöyle bir L çizeceğiz. Sonra kalınlık vereceğiz. Ondan sonra şu girintileri oluşturacağız. Çizimimiz basit aslında. Çok da özenmeden çizimimi bitirdim. Ölçülendirmeden önce şu kısımlar eksene paralel, yani x ekseninde. Şunlar da dik olan çizgiler. Şu üç tane çizgi bu eksene paralel olacak. Y eksenine, yani x eksenine dikler. Onları buradan ayarladım. Şu üçü de tam paralel olacak. Bu kısmı hallettik. Şimdi ölçülendirmeye geçelim. Şurasının genişliği otuz iki. Burası. Oo, devasa bir şey çizmişim ben. Neyse, ölçülendirmeyi yaptıkça düzelecek. Şu kısım sekiz. Şurası. Şu yükseklik altı. Burası. Şurası buradan göstermemiş ama şuradan hizalı referans çizgilerinden görebiliyoruz. Yüksekliği de yirmi.
Yani şuranın yüksekliğinin de yirmi olduğunu söylüyor. sekiz burada, toplamı otuz iki idi. Buranın yirmi dört olduğunu belirtelim. Hı. İtiraz etti. Şunu bir kaldıralım. Şunu da bir kaldıralım. Bu haliyle sorunumuzu çözeriz herhalde. Şurası sekizdi. Ee, buraya da zaten yirmi dört kaldı. Şurayı, ha, şurayı verelim. Ondan sonra iki yer seçmişsiniz diyor. Tamam. Tek yer. Burası otuz iki idi. Evet, şeklimiz tamam. Ben şu kısmı çizerken, yani şuradaki girintiler oluştururken bize kolaylık olsun, ölçülendirmeyi rahat yapalım diye şu noktayı tam merkezin üzerine çakıştıracağım. Bu şekilde diğer eksenlerde çalışırken ölçü almam çok daha rahat olacak. Bu yüzeydeki çizimim bitti. Kalınlığımıza bakıyorum. Şu genişliği yirmi olduğunu söylüyor. yirmiyi yazdık. Şöyle çevirelim. Şurada bir oyuk var. Eliptik bir oyuk. Şurada da bir kesik var. Önce şurayı halledelim. Yüzeyi seçtim. Buraya çizim oluşturacağım. Bakıyorum şeklimin görüntüsüne. Benim keseceğim kısım şu. Şurada. Tam karşıdan görünüşüne bakalım. Şurası on bir diyor. Yani kalan kısım dokuz. Şurası on dört diyor. Toplam yükseklik yirmi altı. Yani dokuza altılık bir alanı benim ayırmam lazım. Şu köşedeki parça. Yani şuradan dokuz, buradan altı. Bunun için bir tane dikdörtgen çiziyorum. Dikdörtgenimin ölçülerini veriyorum. Şu noktanın bu eksene uzaklığı ne kadar? on dört. Burayı verelim.
Peki bu noktanın buraya uzaklığı ne kadar? Komple yüksekliği yirmi. Onu da verelim. Burası tamam. Şu noktanın bu eksen uzaklığı, genişliği de bunun yirmi idi. Peki bu noktamızın uzaklığı ne kadar? Hatırlayalım. on bir. Çizeceğim parça bitti. Bu parçayı buradan çıkartıyorduk. Çıkartmak için şu pocket yani cep aracına başvuruyoruz. Buradan da seçebiliriz. Buradan da fark etmiyor. İkisi aynı araç zaten. Şöyle okey diyelim. Bir dairenin yarısı yok. Kubbeli bir pencere gibi düşün. Öyle bir girinti yapmamız lazım. Şu yüzeye çizim yapabilirim. Çünkü buradan bir gedik oluşturacağım. Veya şekli çevirip alt taraftan da çizebiliriz. Şöyle gedik oluşturacak şekilde. Tercih tamamen bize kalmış. Yani çizeceğimiz şekilde bir değişiklik olmayacak. Buradan çiziyoruz. Ben burayı tercih ettim. Ee, yüzeyi seçtikten sonra yine yeni sketch oluşturacağız. Yani taslak oluşturacağız. Evet. Bakıyorum. Çizeceğim kısım şurası. Şuradan şöyle bir gedik açacağım. Tam düzeltelim. Toplam genişlik yirmi. Buranın genişliğinin on olduğunu söylüyor. on. E, dolayısıyla tam ortada olduğunu yani görüyoruz şekilde. Onu ayrıca belirtmemiş ama tam orta kısımda. Yani şu kenardaki kalan boşluklar beşer milimetre. Şu araçla çizimimizi yapalım. Şöyle geldim. Sonra ölçülendirme yapacağım. Bu tarz çizimde M harfine basıp çizgi şeklimizi değiştiriyorduk. Çizimi bitirdim. Yani düz geldim, devam ettim. Yarım daireye çevirdim çizgiyi. Şu iki ucu birleştirmemiz icap ediyor. Birleştirdik. Şu uç eksenimize tam paralel, x eksenine dik. Bunu hallettik. Şu iki kenar, bunlar da bu eksene paraleller.
Şu noktayı da şu eksene tam teğet yapalım. Üstüne çakışsın. Güzel. Şimdi gelelim şu uzunluk ölçülerimize. Bunların ölçüsü ne olacak? Şu parçanın on milimetre olduğunu biliyoruz. Şu noktanın bu eksenin uzaklığının beş olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla beş on, buraya zaten beş milimetre kaldı. Şu uzaklık verilmiş. Orası da altı. Şunun uzunluğu altı oldu. Kapattım. Şimdi buradaki cebimizi oluşturalım. Evet, nal şeklinde girintimizi de oluşturduk. Şeklimiz tamamlandı.